Doktor hanımcığım merhaba. Ben size bebeklerimi getirdim. Çok hastalar. Muayene eder misiniz?
Onun için oyuncak verebilirim.
Oyuncak verebilirsiniz. Bir de muayene eder misiniz lütfen? Neleri var? İlaç mı vereceksiniz? İğne mi yapacaksınız?
Küçükleri sonra yapalım.
Tamam.
Bari küçükleri başka var mı?
Yok, iki tane küçük kızım var. İki tane ortanca kızım. Bir tane de bebeğim var emzikli. İki tane de ayıcığım var.
Bakalım.
Bakın bakalım, muayene edin siz onları.
Bazıları ağlıyor.
Hii, ne yapacaksınız peki?
Yok vereceğim.
Şurup mu?
Yes.
Evet, sedyeye mi götürüyorsunuz? Evet. Orası mı sedye? Şurup mu veriyorsunuz şimdi? Görelim. Hii, İğne gibi şurup.
Verdim. Ama bu
Diğerlerine?
zaten sulu bebek.
Evet. Ona iğne mi yapacaksınız?
Evet. Ağzından yapacağım.
Eyvah eyvah. Getirin buraya. Ağzına yapmayın bence. Bozulabilir bebeğim.
Ay, çünkü yapamıyoruz yoksa.
Poposuna yapın iğneyi.
Aslında da yapamıyoruz.
Neden? Hii, gitti bebek. Bir düzeltir misiniz onu? Bir emziğini takıp çıkarır mısınız? Çalışıyor mu bir görelim. Normalde o bebeğim ağlıyordu benim. Emziğini takın çıkarın. Şimdi çıkarın bakalım. Gözyaşları olması gerekiyordu. Bozulmuş mu?
Bakalım.
Çıkarın bakalım. Aa, bir dakika. Aa, tamam, gözyaşları geliyor. Çok şükür. Oh, iğne mi yapacaksınız şimdi? Aa, kafasından. Eyvah eyvah. İyileşecek mi?
İyileşecek.
Süper. Diğerleri ne durumda?
Yap.
Çok ağlıyor. Emziğini takar mısınız?
Sakın, çünkü buraya iyileşmiş bebekleri koyuyoruz.
Tamam. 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 Peki diğer iki ayıcığım nasıl doktor hanım? Neyi var?
Benim bademcikleri şişmiş.
Bademcikleri şişmiş. Şurup mu vereceksiniz?
Bakın bademcikleri şiş.
Ah yazık ya. Benim bebeğim çok ağlıyor. Ben ona bir bakayım. Evet bebeğim sus, bebeğim sus. Tamam. Diğer kardeşlerine bakıyor şu an doktor teyze. Ah içti mi şurubunu? Süper. Peki en büyük ayıcığım?
Bakalım onunla da. Onda şurup bitti.
Tamam. Ona da mı? Bir muayene edin de bakalım neyi var.
Bu da hasta olmuş.
Neyi var doktor hanım?
Ama şöyle bakar mısınız? Şunda şöyle delik delik mikroplar girmiş.
Hii, mikroplar girmiş. O zaman ona iğne mi yapacaksınız?
Hayır, ilaç vereceğim.
El açma. Yere düşürdünüz ama ayıcığı. Alın lütfen.
Onu şöyle. Bir de şöyle öbür bebekleri
Bekliyor ama ayıcık. Önce onlardan başlayacaksınız.
niye şuradan mutlu?
<laughs> Neyse iyi olsunlar da doktor hanım. Aa, saçtan tedavi.
İlacını veriyorum ayıcığım.
Tamam, ayıcığa da gidin.
Ayıcığım ilacı şurada dursun.
E siz vermeyecek misiniz?
Hayır. O günde bir günde.
Ha, yarın mı vereceğiz?
Evet.
Peki doktorum, çok teşekkür ederiz.
Yarın vermeyeceksiniz, şimdi vereceksiniz. Ama her gün vereceksiniz. Ama 2 kaşık verin şimdi.
Tamam.
Her günde 2 kaşık.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Bay bay yapalım o zaman.
Bye bye.
Bay bay.